İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Vallahu indehu ecrun azîm. Görüyor musunuz? Mallarınız ve çocuklarınız sizin için birer fitnedir. Yani fitne imtihandır. Bizim Türkçe'de kullandığımız şekliyle karıştırmak, fitne genelde karıştırma anlamında ifade edilir. Fitne imtihandır, denemedir, sınavdır. Onun için Allah Celle Celaluhu mallarınız ve evlatlarınız sizin için birer fitnedir. Yani imtihan vesilesidir. Büyük mükafat Allah'ın yanındadır. Bu ayeti kerimeyle alakalı olarak tefsirlerinde şöyle bir olay anlatılır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya karşı bir sevgisi ve muhabbeti yoktu. O dünyanın hiçbir nimeti onu sevindirmiyor ve onu kaybedince de üzülmüyor. Fakat torunlarına karşı sevgi ve muhabbeti vardı. Hazreti Fatıma annemizin, Hazreti Ali Efendimizin çocukları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendilerimize karşı Efendimizin muhabbeti çoktu, sevgisi çoktu, derindi. Onlar Mescid-i Nebevi'ye geldiklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minberde hutbe irade ediyor. Onların düşe kalka geldiklerini, dedelerine doğru geldiklerini görünce Efendimiz minberden aşağı iniyor, torunlarını omuzuna alıyor, kucağına alıyor ve tekrar minbere çıkıyor ve hutbesine devam ediyor. Ve bir başka sahabenin ifadesinde buyurur ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar benim Hasan ve Hüseyin dünyalık fitnelerimdir buyuruyor. Yani imtihanımdır. Dünyaya karşı hiçbir sevgim, muhabbetim yoktur. Sadece Hasan ve Hüseyin'e olan muhabbetim. Yani benim dünyadaki imtihanım da bu, sınavım da bu. Onlara karşı olan sevgisinden, muhabbetinden dolayı. Dolayısıyla bizler de hiçbir zaman evlatlarımızın, torunlarımızın, kardeşlerimizin arkasını bırakmayalım. Elimizden geldiği kadar tutmaya çalışalım. İmkanlar ölçüsünde onların doğru yolu bulmaları için gayret sarf edelim. Her müminin, her Müslümanın üzerine düşen bir vazifedir. Emri bir maruf ve nehyanil münker, yani iyiliği özendirme ve kötülükten alıkoyma. Allah Celle Celaluhu cümlemizi iyiliklerden, güzelliklerden ayırmasın.